Bir dönemin en popüler isimlerinden biri olan Yasemin Kozanoğlu 7 Temmuz 1978'de İstanbul'da dünyaya geldi. Beşiktaş Spor Kulübü'nün eski başkanlarından Abdullah Ziya Kozanoğlu'nun torunuydu. Annesi Ahu Tuğbay da tanınan bir isimdi. Ayrıca Koç ailesine katılan Nevbahar Demirağ da teyze kızıydı. Annesi Ahu Hanım'la babası Ahmet Bey 1986 yılında boşandı. Bu ayrılık küçük Yasemin'in hayatını da çok değiştirdi. Çoğunlukla anneannesi bakıyordu ona. Ama çok güzel bir çocukluk geçirmişti. Anneanne ve dedesiyle geçirdiği yıllar belki de hayatının en güzel yıllarıydı. 8 yıl kadar artistik buz pateni yaptı ve pek çok madalya kazandı. Çok severek yaptığı bir spordu bu. Klasik müzik dinleyerek buz pateni yapmak ona çok iyi geliyordu. Ayrıca kar ve su kayağına da küçük yaşlarda başlamıştı. Eğitim hayatına Hasan Ali Yücel İlkokulu'nda başladı. Lise eğitimine Ata Lisesi'nde başlasa da son seneyi Eseniş Lisesi'nde tamamladı. İstanbul'da doğup büyüyen Kozanoğlu liseden sonra üniversite eğitimi için önce Oxford'a sonra Londra'ya gitti. Video prodüksiyon alanında eğitim aldı. Türkiye'ye döndüğünde ise çalışma hayatına atıldı. Profesyonel kariyerine bir müzik şirketi olan Rax Marchandis'de başladı. Bir dönem modellik de yaptı ama asıl isteğinin müzikle ilgili bir iş olduğundan emin oldu. Radyolarda reklam, pazarlama gibi işlerle ilgilendi. Çok mutluydu ve güzel işler yapıyordu. Daha sonra yönetmen Sinan Çetin'le tanışması sonucu film setlerine adım attı. Reklam filmleri ve Sinan Çetin'in yönettiği Romantik adlı filmle oyunculuk kariyerine devam etti. Romantik filminden sonra Clips dergisine verdiği röportajda "Oyunculuk bana göre ama bu camia asla değil. Bu film iyi giderse ilerisi için planlarım var" diyordu. Bir başka röportajındaysa "Oyuncu değilim, değişmemi gerektiren rolleri beceremem. Oyuncu olmayı hiç düşünmezken beni televizyon dünyasına sokan kişi Sinan Çetin'di. Ne yazık ki Romantik'ten sonra onunla bir daha çalışma fırsatım olmadı. Çilekli Pasta adlı televizyon filminde oyunculuğumu beğenenler çıktı. Ben hiç beğenmedim. Karakterime yakın bir rol değildi çünkü. Zaten oyuncu değilim. Değişmemi gerektiren rollerin altından kalkamam. Oysa romantikte oynamak hem kolay hem de eğlenceli olmuştu benim için. Çünkü rolüm bana benziyordu. Kendi karakterime yakın teklifler gelirse tekrar oyunculuk yapabilirim" diye anlatmıştı düşüncelerini.
ATV için çekilen Çilekli Pasta adlı filmden sonra Yeşil Işık, Hürrem Sultan ve Avrupalı gibi yapımlar için kamera karşısına geçti. Çok güzel bir genç kadın olan Kozanoğlu mankenlik de yapıyordu. Hatta bunların yanında bir de DJ'lik vardı. İstanbul'daki birçok gece kulübünde performans sergilemiş, kendi albümünü hazırlamıştı. Türkiye'nin pek çok yerinde çalmıştı ve besteler yapıyordu. 2004 yılında ATV'de yayınlanan Ünlüler Çiftliği adlı yarışmaya katılmasıyla tüm dikkatleri üzerine çekti. Yaptığı her şey, attığı her adım, söylediği her söz gündemdeydi. Kendince hayatını yaşamak isteyen bu genç kadının çok üstüne gidiliyordu. Bir şekilde kaçmaya çalışıyordu sanki. 2007 yılında hakkında çıkan bir haberde şunlar yazılıydı. Yasemin Kozanoğlu artık İstanbul yakınlarında bir köy evinde yaşıyor. Bir odalı evde iki bilgisayar, bir televizyon, küçük bir buzdolabı var. Kozanoğlu 4 köpeği ve bir kedisiyle birlikte Kanlıca'daki evini bırakıp buraya taşınmış. Nedeni de müziğe konsantre olmak istemesi. 28 yaşındayım ve tam da tek başına kalıp bir şeyler yaratma devresindeyim. Geceleri müzik yaparken komşuların tak tak diye duvara vurmayacağı bir yere gitmek istedim diyor ve ekliyordu. Hayatımı değiştirdim. Gece çalışmadığım için kameralara yakalanmıyorum. Beni sokmaya çalıştıkları delikten çıktım. Bir daha yanıma yaklaşmalarına izin vermem. Gelen giden oluyordu, telefon çalıyordu. Özgür kalmak için buraya geldim. Zamanı daha iyi kullanıyorum burada. İstediğim saatte müzik yapıyorum. Köpeklerim çok mutlu. Bisiklete biniyorum, dağlara tırmanıyorum. Bir döneme yaşantısıyla damga vuran sosyetik güzelin 2016'da İspanya'ya yerleştiği söyleniyordu. Sonra ise Ibiza'da son derece mütevazı ve tamamen organik bir hayat sürdüğü biliniyordu. Aniden sessizliğe bürünen Yasemin Kozanoğlu 2018 yılında ortaya çıkmış, 3 yıl önce Amerika'ya yerleştiğini açıklamıştı. Nişantaşı'nda görüntülenen Kozanoğlu, 3 yıl önce Amerika'ya yerleştim, ailemi ziyaret için geldim dedi ve ekledi. Orada DJ'lik yapıyorum. Yakında albümüm çıkacak. Ibiza ve Amerika arasında mekik dokuyorum. 2021'de son haliyle gündeme gelmeye başlamıştı Kozanoğlu. Uzun bir süredir Amerika'da yaşıyordu. Sessiz ve sakin bir hayat sürdürüyordu. Instagram'ı aktif bir şekilde kullanmaya başladı. Paylaşımlarıyla gündeme gelen ünlü isim aslında güzelliğiyle yıllara meydan okuyordu. Ama sosyal medyadaki linç kültürü onu da etkiledi.
Sosyal medya hesabından konuya ilişkin bir mesaj yayınlayan Kozanoğlu, zamanla herkes değişir. Bazen bazı insanlar benim sanki hep 20 yaşımda kalacakmışım gibi laf söylüyorlar, konuşuyorlar. Çok komiğime gidiyor ve aptalca geliyor. Her yaşın güzelliği ayrı. Hep deriz, ah keşke o yaşımda şu anki aklım olsa ama olmuyor işte. Aslında olur da onun için çok erdemli yetişmen lazım. Biliyorsun sistem buna izin vermiyor. Sebebini bilenler vardır. Doğa ana hepimizin sana çok ihtiyacı var. Sana muhtacız. Sar bizi, sarmala bizi. İnsanlar tekrardan doğada yaşamak için sabırsızlanıyor. Ama sistem buna bile izin vermiyor. Sana döneceğiz ifadelerini kullandı. Yasemin Kozanoğlu 2023'te üzücü bir haberle gündeme geldi. 4 yıl önce vefat eden iş insanı babası Ahmet Kozanoğlu'nun mal varlığını üvey annesinin hukuka aykırı şekilde yurt dışındaki şirketlere aktardığını iddia etti. Hürriyet'in haberine göre ünlü isim üvey annesi hakkında kara para aklama suçundan şikayetçi oldu. Yasemin Kozanoğlu karakter olarak cana yakın, sevmeyi ve sevilmeyi seven, paylaşımcı, çocuklar ve hayvanlara değer veren bir insan. Her zaman ne ekersen onu biçersin düşüncesini benimseyerek yaşadı. Hayatta niyetin çok önemli olduğuna inandı. Doğada yaşamayı, gezip görmeyi, popüler olmayan yerleri ziyaret etmeyi de çok sevdi. Ayrıca güzelliğiyle de yıllara meydan okuyor. Biz de Yasemin Kozanoğlu'na hayatının geri kalanında sağlık, huzur ve mutluluk diliyoruz.